Bak abi programı açıyorsun, tamam. Program böyle sondan başlıyor mesela. Bunlar kod, tamam mı? Kod Excel, tamam. Bu kodlarla filtre, şunları da filtreleyebiliyorsun ama şöyle sen filtreleme yap bak şimdi. Bunu 3.5 alt falan diyor ya. Bak şurada kodlar var, tamam mı? En kestirme ben sana göstereyim. Mesela Maçkolik'ten oran buldun, atıyorum. Maç sonu 1. Buradan bu şeye basıyorsun mesela öğelere filtre diyor. Oraya basıyorsun. Mesela Maçkolik'ten hangi oran seçtin? Mesela 1.75 tıkladın. Bittiye bastın. Oradan buluyor. Mesela geldim maç sonu 0 oranında tekrar aynı şekilde öğelere filtre diyorsun. Atıyorum mesela 1.75, atıyorum 2.85 beraberlik. Oraya da tıkladın. <clears throat> Maç sonu 0 için. Sonra geldim maç sona bak. Heh. Maç sonu 2'ye buldu zaten. Bak mesela 1.72, 85, 3.17, 1.85, 2.85, 2, 3.18. Bak mesela maçlar ne bitmiş abi? 2-1, 0-0, 1-1, 4-0. Buna göre oynuyorsun mesela. Bak mesela 1, 2, 3, 4 maç oynamış, 3 tanesi ilk yarı 0 bitmiş. Mesela bunlar kodları, mesela buradan kod Excel'inde de yap. Buradan kodu da filtreleyebilirsin. Mesela geri gelmek için şöyle tıklıyorsun bak. Sıfırlamak için basıyorsun. Öğeleri temizliyorsun. Bak o temizleyecek zaten. Tekrar 2.85'in üstüne geliyorsun. Filtreyi temizliyorsun. Temizliyor. Mesela atıyorum kod 2.5 mesela altın kod Excel'i mesela şöyle tıklıyorsun. Atıyorum mesela bu kodda mesela 2.5 altın koduna geldin. Mesela 10, 0 13 18 tıkladın. Bak bu kodda mesela kaç maç oynanmış? Bir maç oynanmış, 2.5 altmış abi, tamam mı? Böyle tekrar böyle geliyorsun. Filtreyi temizliyorsun. Şey diyorsun yani. Bak şöyle de filtreleme yapabiliyorsun. Mesela sıfırdan 1 bulacağım mesela. Atıyorum. Mesela <clears throat> 1 1'e tıklıyorsun. 2 2'ye tıklıyorsun. 3 3'ü tıklıyorsun. 0 0'ı tıklıyorsun. Sıfırdan 1 bulacaksın. Mesela ilk yarı sıfırlar dildi. Sıfırdan 1 bulacağım mesela. 1 0 2 0 atıyorum. 3 0 3 1 de işaretleyebilirsin. 3 2'yi de ama aslında direkt kestirme söylüyorum. Bak mesela bunlar sıfırdan 1 biten maçlar. Atıyorum. Bak sıfırdan 1 bitmiş. Mesela kaç kod? 3400 3434 59 7. Mesela böyle filtreleme yapıyorsun. Atıyorum mesela buradan böyle filtreleme yaptın. Mesela beraberliği dedin 2.60.
Bak 0'dan 1 bitmiş bunlar. Atıyorum mesela filtreleme yaptın 2.06. Attım yani bunu. Bültende gördün, oynadın. 2 gel gel 2.06 2 2.60 2.72 bak. İkisi de 0'dan 1 bitmiş. Sonra tekrar böyle geliyorsun. Filtreyi temizle diyor. Sonra temizliyor zaten. Geliyorsun buraya 2.06 70 tane. Filtreyi temizle diyor. Sonra zaten hepsini temizleyecek. Yani kodu da burada ve filtreleme yapabilirsin. Oranlar da her ikisi de sana kalmış. İstersen bir 2'den 1 bul yani. Onların hepsi sana kalmış. Mesela 2'den 1 mesela şöyle bulunur. Hani çok basit anlatayım. Hepsini filtrelemeyeceğim evvelin. Mesela 1-0 ilk yarı 1-0 2 şey bitmiş. İkinci yarı maçlar 1'e dönecek değil mi? 2'den 1'e 2-1 3-1 4 atıyorum. 4-1 bitmiş. Mesela bak bunlar maç sonudur. 2'den 1'dir. Buradan bu öğelerin hepsini filtreleyebilirsin. 2.5 alt var, üst var. Çifte şanslar var. İlk yarılar var. Bak karşı gol var yok. Bunlar hep kod Excel. Bunları kodla filtreleyebiliyorsun. Bunlar 2-3 gol. Yani ilk yarı maç sonucu var burada mesela. Bak 1.5 alt, 1.5 üst. İlk yarı 1.5 alt, 2.5 alt üst, 3.5 alt üst. İlk yarı 1.5 alt, ilk yarı 1.5 üst. Üst bunlar da kod mesela bak. İlk yarı çifte şans kodları hepsi var. Ya ben bu Excel'i yemin ediyorum yurt dışından arkadaştan aldım. Ücretsiz YouTube'dan birine yazdım ben. Bak atarım Şeref benden 12 milyar istedi ya. Bu sağda bunun içi ya dedim bak işine git. Ha bunun daha şeyi var. Bunun daha ayrıntılısı var. Onu da atlarsan atarım. Ha, aynı bu tarzda onunla çalışma sistemi böyle. Ama o biraz daha böyle boyalı boyalı biraz daha şey iyi yani onda daha da çok var. Bunda 600 bin tane falan maç var. Aa, kullanması bu şekilde.